Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli seyircilerim, Rodop Dağları'nda, Bulgaristan batı güneyinde Rodop Dağları'ndayım. Şu an Rodopların tam batının en köşelerinde. Tam şöyle arkamda uzakta gördüğünüz ise yine güneybatının Bulgaristan'ın Pirin Dağları arkamda. Şu an bulunduğum en yüksek nokta 1534 metre. Bu dağlarda, Rodop Dağları'nda ve Pirin Dağları'nda hep Müslüman halkı yaşamaktadır. Burada bütün 2-3 kilometre uzaklıkta 20, 30, 50, 40, 50 hanelik, evlik köyler bulunmaktadır. Hepsi Müslüman köyleri ve buralara gelip de güzel yaz tatillerini yapabilirsiniz. Daha aşağıdaki köylerde asfalt yollar vardır. Daha yukarıdaki köylerde ise artık karayola girmiş olacaksınız. Fakat burada Bulgar halkı yaz tatillerinde en aşağıdaki tren istasyonundan buradaki en yüksekteki bulunan köylere yayan gelirler. Yani belki 10, 15, 20 kilometre yayan yürüyerek buralara kadar geliyorlar. Hatta çadırlarını buralara açıp buralarda 3-5 gün tatil, yaz tatillerini yapıyorlar. Burasının özelliği havası çok başka yerlerden farklıdır. Şu an bile bugün Eylül 1'i, havalar soğumaya başladı 2-3 günden beri. Yani güz havası artık hissediliyor. Rüzgar da böyle estikçe şurada kulaklarım ve boynum üşümeye başlıyor. Yani belki 17-18 dereceye düştü. Fakat havası ve ortamı çok güzel, çok sakin. Burada ancak kuşların ve köyde bulunan köpeklerin sesi ancak duyabilirsiniz. Uçak yok, otobüs yok, araba yok, traktör yok, stres yok. Daha sonra tam yerlerini burada ben size haritalarda da göstereceğim inşallah. Çok memnun oldum. Videolarımı inşallah beğenirsiniz. Ve sizleri de buralarda bekliyoruz. En yakın kasaba şurada Bansko diye bulunuyor. İsmi Bansko. Şöyle bu tarafta ise doğu kuzey tarafında ise Velingrad. Yani Bulgaristan'ın güneybatı kısmı bulunur. Buradan daha öteye Makedonya bulunmaktadır. Buradan ise böyle 50-100 kilometre sonra ise Kuzey Yunanistan. Oldu. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi.
La ilahe illallah, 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 La ilahe illallah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.